Aşkım gidiyor musun?
Ben gidiyorum. Gidiyorum aşkım ya.
Aşkım sen gidince Belinay üzülüyor ya.
Ama kızım üzülme. Anlamaz ya.
Anlıyor anlıyor.
Anlıyor mu?
Anlıyor.
Kızım benim işim var işim. Benim gitmem lazım. Benim gitmem lazım. İşim var. Sen annenin yanında kal, tamam mı? Sen anneni daha çok seviyorsun. Yalan atıyorsun sen. Heh. Gidelim. Sen de benimle geleceksin. Ama sen benimle gelemezsin. Daha çok çok ufaksın sen benimle gelmek için.
<laughs> Anneciğim sen niye bana bakıyorsun?
Hadi git anne. Anneye git.
Babaya baksana.
Anneye git.
Babaya baksana anneciğim.
Sonra arkamdan ağlıyor değil mi?
Evet.
Ben geleceğim, tamam mı? Geleceğim kızım. Geleceğim geleceğim kızım. Hadi git anne. Git anne. Bak vereceğim sana, huzursuz oluyor.
Gel anneciğim gel. Gel güzel kızım.
Ben gideyim. Ben gideyim, işlerimi halledeyim, geleyim, tamam mı?
Likey.